Arkadaşlar, Çınar'la Mert'e sürpriz hazırladım. Balonların içinde bir şeyler var. Bakalım hangisi neyi bulacak. Çok heyecanlı. Onların haberi yok. Bakalım ne yapacaklar. Mert, Çınar. Bakın sürpriz. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. O evet, orada iğneler var. Birer tane alın elinize ama batmasın. Batmasın. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bu balonların içine bir şeyler sakladım. Kim neyi buluyorsa onun olacak, tamam mı? Başlayacağız ama yavaş yavaş. Ben göreceğim ne çıktığını. Tamam mı Çınar? Geliyorum yanınıza bakayım. Çok mu korktun? O zaman yavaş yavaş başlıyoruz, tamam mı? İlk sıra Mert'in. Mert, bir tane balon seç bakalım.
Var.
Tamam, patlat bakalım. Ay, ne çıktı? Hüptirik çıktı. Çınar dur, sıra sende. Bakalım seç bir tane balon.
Bu.
Tamam, hadi patlat bakalım. Aa, çikolata çıktı. Tamam, herkes o tarafa koysun. Şimdi Mert sen de o tarafa koy. Sen buraya koy. Sen bu tarafa koy. Evet, bakalım başka kime ne çıkacak.
Ben bunu
Şimdi abinde sıra. Dur bak.
Hayır. Ben. Ben.
Dur bak ama sırayla gidiyoruz. Şimdi abinde sıra, patlat. Ana! <laughs> İkinci. Allah! Çınar bakayım.
Bana
Oy, sana yine heptirik çıktı. Hadi bir daha seç bakalım.
Bunu.
Evet, patlat bakalım. Patla. O, aa! Fare çıktı. <laughs> Onu da koy yerine. Hayır hayır hayır. Oraya koyacağım. Allah, ne?
Çıktı.
Aa, sana bir şey çıkmadı ki. Boş çıktı.
Nerede bunu?
<laughs> Hayır, en çok bir dakika.
Bak şunu. Bunu.
Hadi bakalım. Sıra Mert'te. Bir dakika Mert, bir tane balon seç. Acaba hangisini seçecek? Bir tane seç.
Bunlar.
Hangisi? Hadi bir, iki, hadi üç. Ne çıktı? Aa, yine boş.
Silahda.
Mert Çınar'da. Ana, ne çıktı? Aa, düdük şeker çıktı. <laughs> Şu an bir dakika, Çınar seni yeniyor. Şu an dört tane oldu. Bakalım. Ana, paralar çıktı.
Ödüm koptu.
<laughs> Dur dur bekle sen.
Şimdi ben de.
Paralar çıktı. Dur abin toplasın onları bir.
Ben önde gitmeye başladım çünkü para var.
Hadi bakalım.
Önde gittim ben çünkü.
Hadi hadi topla onları bir yerine koy bakalım.
Toplayamadım ki.
Hadi.
Çok var.
İğneyi nereye koydun?
Değil mi?
Tamam hadi.
Şimdi ben.
Evet. Şimdi sen bekle Çınar. Çınar bekle. Böyle seç bakalım içinden bir tanesini.
Bu.
Tamam patlat.
Hiçbir ses bir daha.
Allah ne çıktı? Aa Çınar hiçbir şey çıkmadı.
Ben.
Hadi. Aha ana.
Aa, şeker.
Şeker çıktı tamam. Hangisi?
Bunu.
Hadi bir, iki, üç. Allah ne çıktı? Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Aa tamam. Ana! <laughs> Allah şu an Mert önde gidiyor. Bir dakika bakayım. Dur bir dakika. Şu an evet Mert önde gidiyor. Çınar şu, şimdi sıra sende. Hop Allah.
Boş.
Aa Allah. Hayır orada ne çıktı? Ne o? Balık mı? Balina çıktı.
Ne?
Hadi sende şimdi sıra.
Aa,
Hadi patlat bakalım. Hop. Aa, ne çıktı?
şey.
Aa yine düdük şeker çıktı. Hadi şimdi sıra. Allah. Neydi o?
Yok ya sen.
Dur sayacağız bakalım en çok.
Hayır.
Ay kıyamadı abisine.
Hayır.
Tamam.
Sen
Dur bekle. Bekle şimdi sayıyorum.
Patlat.
üç, iki, bir. Ne çıktı? Aa oyuncak. Şimdi Mert dur. Mert sıra sende patlat. Korktu. Allah. Ay çikolata çıktı.
Ne kadar?
Bekle sen. Aa!
Bana hiçbir şey.
<laughs> Çınar'a örümcek, Mert'e de hiçbir şey çıkmadı. Balonlara bakın ya. Bakayım. Al o düdük şekeri anneciğim oradan.
Hepsini ben öndeyim.
Bak.
Evet hepsini patlattınız.
Ben öndeyim.
Şimdi sayıyoruz tamam. İlk önce Mert, Çınar'ınkileri sayalım o zaman hadi. Bir dakika. Çınar iğneyi oraya koy Mert sen de. Çınar düdük şekerini al bakalım sayacağız şimdi kaç tane var. Şimdi say bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, dört, beş. Ben de.
Çınar yedi tane bilmişsin.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi bir dakika. Sen de say şimdi baştan say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa eşit bildiniz. O zaman şimdi ne?
Bunlar benim.
<laughs>
Bunlar da benim, bu da benim.
Hadi paylaşacak mısınız abinle?
Hayır.
Ama onda iki tane hüptirik oldu. Allah attı. Sen de hüptirin birini ver oğlum.
Hayır.
Aa Mert versene.
Benim mutluyum nerede?
Bak Mert de Mert'ten alacaksın. Al hüptiriğini. Tamam. Bakayım. Evet eşitlendiniz şimdi.
Ama
Ne ama?
hile var.
Nasıl bir hile?
O benden aldı.
Ama hayır, o sana düdük şeker verdi, sen de ona öptürük vereceksin.
Ama çıkanlara çıkanlara.
Aa, o zaman Çınar'ın iki tane düdük şekeri oldu. Bak. Ama kardeşin çok üzüldü Mert.
Bana bana. Bana parayı.
Bak hüpteri aldı.
Anne al bu alığı da sana veriyorum. Bana.
Ay, bunu da bana verdi Mert. Bu da benim olsun.
Anne o zaman sana vereyim.
Gözü de var. Oo, paralar da sana çıktı.
Dur sana ver.
Çınar. Bakayım. Çınar örümceğin de çıkmış. Örümceğini bir göstersene bana.
Anne al para.
Dur ver bana.
Oo.
Çınar, örümceğin... Aa, aa fa- fareyi saymıştık değil mi biz?
Ne açarsın?
Açacağım. Dur bakayım sepetine koyuyor.
Anne şey gibi şey gibi olmuş, şokok gibi.
Ne yapacak acaba? Evet, baksana balonlara.
Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, kırmızı kırmızı
<laughs> Evet, kırmızı yeşil. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
kırmızı yeşil
Bakayım. Hadi o zaman. Hepsini bir anda yemek yok ama, tamam mı?
yiyeceğiz.
Ne?
Açar. Arkadaşlar görüşürüz.
Ne yapıyorsun öyle? Allah, Çınar düşüyordun. <laughs> Hangisini yiyeceksin?
Bunu.
Bakayım neymiş o? Göster bana resmini. Ne o? Petito, ayıcık.
Bende de piteta var.
Allah, iğneyle açtın. Ama iğneye dikkat et bak, batmasın ayaklarınıza.
Bende de piteta var.
Çınar, bu balık senin olsun mu?
Piteta yiyeceğim. Ay.
Açayım, tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay.
Unutmayın. Çınar hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye. Yiyeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tüh.
Çınar.
Piteta karşılıyor.
<laughs> Allah ya.
Ay.
Ay şaşkınlar.
Piteta şeker karşılıyor.